Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de günlük rutin yapacağız. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Ne kadar güzel bir gün böyle. Ay sürpriz, gel buraya bakalım. Sevelim seni birazcık. Ne kadar tatlı bir koyunsun sen ya. Ay saçlara bak. Ay saç diyorum. Günlere bak. Ay ellerim kirlenmiş. Hemen ellerimi yüzümü yıkayayım. Allah'ım. Seni sonra severim. Allah'ım ya, çok sıkılıyorum evde. Ya şimdi olsaydı eğer dışarı çıkma izni çıkardım. Robotta yarış falan yapardım ama şimdi nerede? Neyse ben şimdi aşağıya ineyim. Kahvaltımı yapayım, kahvaltımı. Çok acıktım, çok acıktım. Sonra da üstümü değiştiririm. Evde bir şeyler yaparım. Ne yapayım yani? Süt geldi. Sütü severim. İçelim sütümüzü. Lık lık. Şimdi şuradan bir daha bir şey alalım bakalım. Uf, yine mi süt ya? Bir daha bir şey alalım. Kek mi gelecek? Uf, dondurma geldi. Sabah sabah dondurma da yani pek iyi değil. Şuraya oturalım. Nom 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 nom. Şimdi bir daha bakalım, dolaptan bir şey alalım. Yine dondurma. Bir daha bakalım. Bakamıyorum. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi ben pizza yemek istiyorum. Ben pizza alalım. Oturup yiyelim bakalım. Nom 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 nom. Şuradan popcorn yiyelim. Bir tane de hamburger yemek istiyorum. Tamam, kahvaltım bu kadar yeter. Şimdi ellerimi yıkayayım. Şurada. Hmm. Şık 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 şık. <laughs> Yıkadım ellerimi. Şimdi odama gideyim de üstümü değiştireyim. Gidelim odamıza, gidelim odamıza gidelim. Çıkalım bakalım. Ay evimi iki, iki katlı. Ben iki katlı evleri çok seviyorum ya. Şimdi şuradan hemen üstümüzü değiştirelim. Evet, üstümü değiştirdim. Of, evde ayakkabı giydim ama bu ayakkabılarım yeni. Mor ayakkabılarımı giyecektim bot ama onları dışarıda giymişim. O yüzden giymedim ya. Of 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 of, evimi gezeyim. Allah'ım, yatakların üstünde zıplamaya bayılıyorum. Tıt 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 tıt. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Hoppa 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 çekirge. Hoppa. Ay, oh kafamı vurdum. Su içelim, dilimiz damağımız kurudu ya. Luk luk luk. Nem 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 nem. Hoppa hoppa. Şimdi burada da of, banyo var. Her yerimde banyo var artık ya. Öf, iyi ki bu kadar banyo yapmış, yaptırmışım yani. Bu kadar büyük eve yani üç tane banyo az bile bence.
Aa, evime biri geldi, inanmıyorum. Of. Allah'ım, evime birisi girdi. Ben şu ayağıma terlikler giydim, terlik. Burada da bir banyom var. Mutfağın yanına niye banyo yapmışım ki ben, Allah Allah. Burada zaten musluk var ya. Uf. Neyse boşver, güzel oldu. Güzel güzel. Allah'ım, parti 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 zone. Şu korona denilen şey olmasaydı şimdi arkadaşlarımı çağırırdım. Burada partiler verirdim. Burayı, burayı ve burayı. <laughs> Emoji. Look it, look it, look it, look it, look it, whoopee. Çok güzel, çok güzel. Hoplayıver çekirge yapalım. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Bıtı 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 çekirge. İğrenç sesin be, sus. Sus kız. İğrenç sesin var, sus. Aman herkes dışarıdadır zaten. Ben evinde kimseyi bilmiyorum yani şu anda evin içinden nasıl göreceğim ki, olsun ben. Tüm tedbirlerimi alıp dışarıya çıkacağım vallahi. Uy. Maskemi de takayım. Oh vallahi bu sefer. Arkadaşlar bu sefer siz de benimle beraber giyiniyorsunuz. Evet, devam edelim. Vallahi bu sefer eldiven de takacağım. Daha bundan öncekinde eldiven takmamıştım. Takmadığıma pişman oldum vallahi. Üstümü de değiştireyim ya. Allah Allah. Bunu mu gezeceğim? Bu daha güzel. Ama maskemle uyumlu olmuyor. Ben bunu istiyorum. Tamam, bu güzel. İnşallah hava çok soğuk değildir ya. Dışarı çıkalım. Çıktık. Evet. Evet. Aletta kim ya? Aletta. Valetta Valetta. İlerleyelim bakalım. Evet, baksana şu anda orasının kalabalık olduğunu görüyorum sanki. Bakayım. Lop. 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 İlerleyelim. Yürüyen merdivenlerde koşmak yok. Evet, yürüyen merdivenlerde yürünür. Allah'ım bu da nasıl geliyor sürprizciğim benim. Tırırım tım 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 tırırım tım tım tırırı. Vallahi suratım çok tatlı, çok güzel, çok tatlı. Tırırım tım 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 tım. Hayvan mı alsam? Ama yok ya, ben hayvan sahiplenmek istiyorum ama burada satın alınıyor. Vallahi buna çok sinir oluyorum. Okula gezeyim birazcık bari ya. Of of. Okulu kapattık, kapattılar ama hala açık vallahi. O yüzden aa, dolapları temizliyorlar galiba. Bunları açmışlar. Bunları açmamışlar daha. Neyse. Müdürün odasını karıştırayım mı? Yok yok. Kızarlar kızarlar, karıştırmayayım. Aa, kantinde hala açık, yiyecekler de burada. Yoksa çürümüş mü bunlar? Ellerine mi dokunamıyorlar? Yok, gayet taze kokuyorlar. Hmm, garip.
Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Birazcık yarış mı yapsam ama kapalı değil mi yarış alanı? Allah Allah. Niye bir yeri kapatmamışlar? Bu korona morona var. Her yer açık vallahi. Buna sinir oldum ama ben buralara girmeyeceğim şimdi. Burada bir sürü insan vardır. Ay korona varken böyleyse korona yokken nasıl olur düşünemiyorum. Ay insanlara temas az yapmak istiyorum ama insanlar benim üstüme üstüme geliyor. Allah'ım korkuyorum. Ay denize girmiş. Kim bilir kaç kişi işemiştir o denize. Ay çok kötü. Ay. Neyse şuradan ben ayaklarımı sokayım. Ayakkabılarımı çıkar. Ayaklarım havada. Bir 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 bir. Vallahi suya sokuyorum ayaklarımı. Dırırım dım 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 dım. Allah'ım paçalarım ıslandı, dur. Hemen eve gitmem lazım. Ayakkabılarımı giyeyim. Evet giydim ayakkabılarımı. Ayakkabılarım da ıslanmasın. Hemen eve gideyim. Hemen hemen hemen. Huy. Koştur Elif koştur. Koştur Elif koştur. Vallahi bir yere çıkalım dedik, onu da berbat ettik. Aferin Elif aferin. Aferin Elif aferin. Aferin Elif aferin. Aferin aferin. Anne. Ay bunu da iyi ki buraya koydum vallahi. İnsanların kafasına kafasına taş atıyor. Evet şimdi evimize geldik. Üstümüzü değiştirelim. Ayakkabılarımızı çıkaralım. Evet ayakkabılarımı çıkardım. Terliklerimi giydim. Şimdi yukarı çıkacağım hiçbir yere dokunmadan. Evet çünkü dışarıdan geldim. Hiçbir yere dokunmamam lazım. Evet. Tamam tamam tamam. Evim de çok kalabalık ya bu aralar. Vallahi bunu sinir oluyorum. Ay dur şurada banyoya girelim. Eldivenimizi maskemizi çıkaralım bakalım. Eldivenimi maskemi çıkardım. Üstümü değiştirdim. Vallahi artık rahatım. Tamam. Ah kafamı vurup vurup duruyorum vallahi. Hmm, misafirimin odasına mı yatsam acaba? Oy vallahi ben bugün nerede yatacağım acaba? Aşağı kata hiç oda yapmadım vallahi. Aşağı katta eğlence alanı, mutfak mutfak var. Hoppa hoppa birazcık televizyona bakayım bari. Şuradan oturalım, televizyonumuzu değiştirelim. Ay bu çok tatlı bir kakacık. <laughs> Şurada da sosislik var. Burada da uçmaya çalışıyor herhalde. Böyle bir şey var. Burada da kakao, kafa adam, köpek kafası, yine aynı şeyler. Of televizyonda da hiç değişik bir şey yok ya. Of, çok sıkılıyorum. Bir daha birazcık daha hoplayayım. Hop bir iki, hop bir iki, hop bir iki, hop bir iki, hop bir iki. Of hop iki üç demiyorlar hep, hop bir iki, hop bir iki yani. Allah'ım bir iki üç, bir iki üç. Hop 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 yani. Hoppa.
Vallahi. Şimdi buradan oradaki morlardan birini atlamaya çalışacağım. Aa, atlayamadım ya. Birazcık dans edeyim. Ne dans edeyim? Bu dans mı edeyim? Tıt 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 tıt. Bu kadar yeter. Ay çok susadım, ben su içeceğim. Heh, burada su. Oh mis gibi geldi vallahi. Elhamdülillah. İçtim suyumu. Ben popcornumu yiyeyim. Şuradan pizzamı da yiyeyim. Tamam, bu kadar. Çok yemek yemeyelim. Sonra akşam yiyemiyorum. Parap parap. Çok sıkıldım. Evde çok sıkıldım. Tırırım. Vallahi bugünkü dışarımı yaptım vallahi. Bir daha da dışarı çıkamam artık. Zap zap zap. Her gün bir kere dışarı. Her gün bir kere, bir kere, bir kere. Dur akşam olmuş mu ona bakayım vallahi. Ay vallahi akşam olmuş. Ben bunu hiç fark etmedim mi acaba? Bu saatte dışarı mı çıkılır ya, Allah Allah. Neyse ben yatayım uyuyayım bari birazcık. Saat kaç ki acaba? Tıp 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 tıp. Evimde saat bile yok yani. Şuna mı sorsam acaba? Saat kaç acaba? Neyse boş ver ya. Sormayacağım kimseye bir şey. Anam sürprizim. Yedim ya seni ben. Sürpriz. Vallahi sen sürpriz çıktın vallahi. Seni o yüzden adını sürpriz koydum canım. Tıp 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 tıp. Ya bu trabzanları ben ne zaman sildim? Trabzan mıydı neydi? İşte merdivenden çıkma aparat şeylerini. İşte şu demirleri ben ne zaman sildim? İnsanlar geliyor geliyor dokunuyor vallahi ya. Allah'ım ellerinizi yıkayın ellerinizi, pis pis gelmeyin evime. İyi. Dur bakayım bunun elleri pis mi? Vallahi evimi taşıtacaksınız bana. Yok ya, bunun elleri temiz. Bakayım anam duvarın içinden geçiyor. Yok neyse boş ver, umurumda değil. Dur dur, senin evi elin temiz mi bakayım? Hey. Dur hey diyeyim ona. Hey. Hey. Hey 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 hey. Heh. Durdu bakalım. Temiz. Heh, tamam. Sana da bakalım. Seninki de temiz. Aferin, elinde eldiven var. Uf, bana dokunup durmayın vallahi, korona kapacağız tövbe tövbe. Lan vallahi bana çok yakın temasta bulunuyorsunuz. Gidin bakayım. Yürüyün gidin evin içine, bana maske taktıracaksınız. Gidin bakayım. Kış kış. Kış kış vallahi kış kış. Aman yeter artık, ben uyuyorum ya. Bunlar da giderse gitsinler yani. Allah Allah, şu ayakkabılarımı çıkarayım da. Ayakkabılarımı çıkardım. Anam saçımı açmadım. Dur saçımı açayım. Hah, saçımı da açtım. Artık uyuyorum ben.
Dırırım. Evet arkadaşlar, bunun bir günü böyleydi. Bence bayağı eğlenceliydi. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dakika şunu kaldıralım. Size görüşürüz yapsın arkadaşlar ya. Öyle oturduğu yerden Allah Allah. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. <laughs>